Bahçalarda domat kabak, kahveciyi tabak tabak.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Abla kimi dövüyorlar burada?
Buğday dövüyorlar. Dövme yapıyorlar, evet.
Buğdayı mı dövüyor? Döven bu mu?
Bunlar buğday dövüyor.
Bu bizim Halil hangisi? Halil Ağa dedikleri.
Halil Hoşran.
Halil Aşçı'nın karşı.
Benim kardeşim o.
Ha bu mudur meşhur?
Ha, ve
Bakayım bir. Dur hele bir mola. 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 Bu.
Hoş geldiniz.
Sen hatırlamadın beni Halil.
Hatırladım.
Ha, nerede hatırladın?
Kanal 7'de çıktınız ya.
Kanal 7'yi bırak şimdi.
Evet.
Ortaokulda bana bir tane tokat atmıştın, hatırladın mı?
Ha, yok ben değilim o.
He?
Değil.
Benzetmişim ben. Yok yok sen değilsin o ya. Bu nasıl dövülüyor?
Bunu dibeye koyarız, ıslarız.
Evet. Tabii her zaman olduğu gibi yine en uzmanı hanımlar yani.
Dövmeyle, sokuyla vura vura.
Evet tabii. En iyisini hanımlar yapıyor bunu.
biz yorulduk, onlara veririz şimdi.
Çok mu yorucu bir şey bu?
Tüy yüzülene kadar, bunun kabuğu yüzülene kadar dövülüyor. Onun için yoruyor insanı.
Dövdük, ondan sonra ne yapacağız bunu?
Kurutup, savurup, eleyip keşkek yapacağız.
Hiç böyle kaza oldu mu? Dibek kazası?
Olabilir, elimize vurabiliyoruz. Şuradan.
Daha önce vuran oldu mu?
Oldu. Parmağını vurdu.
Çok çok geçmiş olsun.
Sağ ol.
Bir görelim bakalım yapabilecek miyiz biz de Halil'cimle. Halil Efe gel bakalım be.
Hadi vur.
Karıştıralım.
Böyle gaza getirmeden öyle vur mur diye.
Hayır, hayır, ağır ağır.
Ağır ağır.
Tutma.
Meşhur tuzmayı bir gösterelim bakalım size. Sanıyorum burada yapılıyor tuzlama. Annemiz burada.
Nereden geldin?
Allah!
Nereden geldin? Nereye gidiyorsun sen? Nereye geldin?
Ben İstanbul'dan geldim, buradaki tuzlamayı çekmeye geldim.
Zahman varayın, yaylaya göçülmez, hinci gelinmez.
Ne zaman gelinirmiş? Annem annem.
Güzün. Kalktırıverin de götün aşırın.
Aman yapma. Ne yaptım? Nenem benim. Güzel nenem. Bak maviş gözlü nenem. Dünya güzelleri nenem.
Huru bakın ne koyacağım diyor meydana.
Neyi ne koyacağım anlamadım ben.
Anlamadık ne yol çıktın?
Ay, çıktık ya.
Boş yola mı çıkılıyor?
Boş çıktık. Para mı lazım?
He, para.
Para. Ne kadar?
Ne kadarsa çıkar huru kopuyor bakın.
Hemen çıkarayım koyuvereyim. Ben bir koşu bir yol gidip geleyim hemen. Yettim. Geldim.
Geri otur, yanıma oturma. Ha, azıcık daha geri git.
İyi mi böyle? İyi mi böyle?
Sen nesin? Nereden? Bak bu güzeller sorup ben sana. İyi mi?
İyiyim iyiyim, ben de iyiyim.
Ha. Nereden geliyorsun? Nereden gittin? Nereye geldin? Cingen mi, cabar mı, Türk mü, Laz mı?
Türk'üm. Ulum cinsim uludur. Adana illerinden geldim. Aslında İstanbul'da ikamet ediyorum. Muhacirlik de var bende.
Anan adı ne?
Pembe. Tanır mısın pembeyi?
Kor otur, yanıma oturma.
Gidiyor.
Ne kadar yani bir sınır belirle de ona göre gelelim biz yanına.
Ha.
Az da.
Dur. Dur be sen, ben daha sen güzel soru soracaksın daha.
Tamam.
Yanılma.
Tamam.
Hem korkma benden.
Yok yok korkmuyorum canım. Kim demiş korkuyorum diye? Korkmuyorum ben. İyiyim iyiyim. Sen devam et. Biz buradan sopa yemeden...
Hay neysen deviyor bakayım. Bak üzülme. Cingen mi?
Adım bak adım Şoray. Annemin adı Pembe. Babamın adı Ali. Babam tır şoförü. Annem ev hanımı. İki kardeşiz.
Oku bakayım.
Ne?
Peygamberlerin adını oku bakayım.
Peygamberlerin adı.
Hı hı.
İlk peygamber Hazreti Adem, Hazreti İbrahim, Hazreti Yakup, Hazreti Davud, Hazreti Musa, Hazreti Nuh,
Hı. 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 Hı.
Hazreti İsa, Resulullah Efendimiz, Hazreti Peygamber Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem.
Hı.
Kaldıysa eksik, affola kusurum.
Aha.
Bu ne din bilgisi, ahlak dersi mi?
Musa peygamberimiz neler oldu?
Efendim?
Musa peygamber zamanımızda neler oldu? Onları anlamadın mı?
Musa peygamberimiz zamanında Musa peygamberin kavmi çok kötü, çok fena bir kavimdi. Musa peygamber Cenab-ı Allah tarafından o kavmi düzeltsin diye indi. Bir kavme indi ama. Sadece bütün insanlığa inen bizim peygamberimiz.
Hı.
Bizim peygamberimiz dışındaki bütün peygamberler belli bir ümmete indiler. Sadece ve sadece Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kainatın efendisi olarak bütün cihana indi. Diğer bütün peygamberler sadece kendi uluslarına indiler.
Bak.
Mani var mı? Mani söyler misin düğünlerde, kına gecelerinde, sözlerde, ahbaplar arasında mani söyler misin?
Gırnatan var mı?
Gırnatam var, öttürü var.
Hı? Mavi var mı? Şeyin var mı? Bağlaman var mı? Onlara verseydin ha?
Var. Var hemen.
Gidiyor be.
Emrin olur.
Dur.
Gırnatayı beğenmedin. Biz de saz çalarız.
Maskara mı ediyorsun bana?
Maskara etmem seni. Ayarlayamamışım onun akordunu. Yapamadık. Bu kadar.
Ya.
Ben çalamam ki gırnata bağlama bilmem.
Ben gırnatam çalıp ben sana.
Dedin yani gırnata çal dedim bana. Çaldık beğenmedin.
Beğenmez daha.
Tamam. Sen de bir mani söyle bakalım biz beğeneceğiz mi? Buyur.
Ve gelme. Gelme yanıma.
Nasıl gelmeyeyim? Ucu bende onun.
Cumhurcuk bu, kara böcek bu.
Kara böcek değil o, mikrofon diyorlar ona. Dur bunu bırakayım o zaman ben sana. Buna söylersin. Hadi kaçtım ben.
Git hadi gelme. Kaç para vereceksiniz diyorum. Paranızı bakın çıkarın.
Hemen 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 parasız olmuyor bu işler.
Ve.
Hemen. Derhal. Lütfen kabul buyurun.
Ne o?
Türk lirası 5.
Kaç bu? Beşi ben ne? Milyon istiyorum ben, milyon.
Milyon işte 5 milyon.
Ha, milyon. Milyar.
Milyar.
Ha.
5 milyar.
Ha.
Dur mikrofon zaten 5 milyar koparacaksın ucunu.
5 milyar istiyorsun.
Ben koca karıyım böyle işte ya.
İşimize geliyor. Geliyor da yanımıza almamışız para.
Ne diye almadınız?
E işte eşek kafa, eşek kafa. Ben ne bileyim. Ben ne, ismini söyle bari bize.
İşmin söylüyor, herkese eşek söylüyor. Çanaklıktı bardaklar, örtülüktü döşekler, kaynanadan kıymalıdır, damdık koca kulaklı eşekler.
Kaynanadan kıymetli midir dandik koca kulaklı eşekler?
Kıymatlı ya.
Kaynanalardan.
Ya.
Başka ne maniler varmış bakalım.
Git öte, git.
Öte gide ama onu yakın tut bak, yakın.
Neler desem yakışır, eller bendelle bakışır. Aşen dedim, aşamadım, o karlı dağın karından, duren dedim, durmadım, bülbüllerin serinden. Yatağınılan demir dövüşü, yüreğinden çalı çekişi, ayazdan turp satışı, kılsallan şalvar giyişi, alettinden tütün dikişi, kırcallan soğan ekişi, açıbemle galanın altında takıp da ardından seyire bakışı. İyi mi?
İyi.
Benim yaşım 96.
Kaç?
96.
Maşallah ama kulaklar duyuyor.
Ya.
Kulaklar benden sağlam. Beyin sağ mı rahmetli mi beyin?
Öldü.
Allah rahmet eylesin. Siz nasıl anlaştınız? Yani o seni gördü, evlendiniz. Nasıl cesaret etti de geldi?
E sen on sorsaydın gitti mezarlı sorga.
Mezarlığa gidip sorup geleyim.
Sorga gidiyor.
Giderim yani, seni kırmam da cevap alamam, öyle tahmin ediyorum yani.
Bilirsin altın turaptır, akıbeti sonu haraptır, cennetin yolu ıraktır, dini elden koyan insan. Camilere gitmez iken, beş vakitini kılmaz iken, Müslümanlık bilmez iken, yer altına giren insan. Kendi kendini överken, samukürler giyerken, masumları döverken, topraklara giren insan. Yürümeyi üşenirken, şipler alır kuşanırken, erbişimler döşenirken, büyük küçük bilmez ki, ana ata saymaz ki, sağı solu selam vermez ki, din iman neyi bilmez ki, akşam oldu gün varken, gövdemizde can varken, Kadir Mevlam ya biz kime yalvaralım sen varken.
Ben şimdi gideyim bakayım şu tuzlama nasıl bir aşmış. Bakabilir miyim?
İyi.
Kolay gelsin.
Hoş geldin.
Cümleten hoş.
Hep sigara mı içeceksiniz? Azıcık da bundan için.
Yok, ne münasebet. Ne hiçbir kötü alışkanlığım yok. Allah'a çok şükür. Bu meşhur tuzlama bu mu? Oldu. Peki yengeciğim, bu meşhur tuzlama nasıl yapılıyor?
Şeyleri, malzemesi. Nohudunu, mısırını
Nohut, mısır koyuyorsunuz.
sonra biraz pişti, mısır, buğday, fasulye koyarız.
Buğday, fasulye koyuyorsunuz.
Evet, beraber.
Görünmez adamı duymuştum ben ama görünmez yengeyi ilk defa görüyorum. Türk televizyonlarında ilk görünmez yenge. Hatice yenge, evli misin?
Evet.
Evlisin. Sesin biraz derinden geliyor sanki Hatice yenge ama boyunu da göremiyorum.
Uzak ya aramız ondan.
Mikrofonu nereye tutacağım? Boyun uzun mu kısa mı?
Arkanı dön.
Ne yapacağım?
Arkanı dönmen lazım görmek için.
Arkamı dönmem lazım görmek için.
Ben de
Burada.
Yenge. Yengeciğim. Bir deri bir kemik kalmışsın sen be. Yenge dal gibi incelmişsin sen ya. Yaş kaç yengeciğim? Bayanlara yaş sorulmaz ama.
O zaman yaşım belli oldu mu ihtiyar dersiniz.
Vallahi biraz yaşlanmış aslında be yengem be. Acıkın.
4 torunum var.
Sen misin konuşan yenge be?
4 evlat.
Hatice yenge.
Evet.
Oh çok şükür. Göremedince ben seni orada öyle...
Sen o yanına bakıyorsun, orada insan yok ki canım, tuzlumanın başındayız.
Orada insan yoksa bu boşluğa sorduğum soruları sen niye cevaplıyorsun? Bu haneye girdik fırça yiyoruz zaten. Koca karıdan bir fırça yedik zaten. Git öte git öte git öte diye. Sen de itip kakacaksın bizi. Sümsük sümsük sümsükleyeceksin beni.
Şimdi hayır hayır.
Bir şunun tarifini alabilir miyiz bu meşhur tuzlamanın?
Tuzlamanın tarifi akşamdan nohudu, mısırı ıslatırız. Onlar kaynarken fasulyesini biraz piştikten sonra koyarız. Buğday koyarız. Pişti mi haşiş deriz. Onu koyarız. Ha, tencere.
Kara kazanda mı olacak bu illaki?
Az olursa ocakta olur da böyle çok oldu mu kara kazanda kaynatırız. Ceviz atarız üstüne. İsterseniz koyabilirsiniz.
Ceviz mi? O ne?
Şu anda haşhaşını katıyoruz tatlandırması için.
Ha, haşiş üstüne tatlanması için tatlıdır.
Tatlı mıdır bu? Acı dediler.
Acıyla da yenebilir, biberle.
Başka bir adı var mı?
Bizde yok.
Siz biliyor musunuz bunun başka bir adı var mı acaba?
Bizde de aynı isim kullanılıyor. Tuzlama.
Peki bu şey 9 karı yemeği neye deniyor?
9 garaşı. <laughs> 9 garaşı. 9 tane kadının başına geçti mi 9 garaş olur.
Bunun adı aslında 9 karı aşı.
Ha.
Sayalım 1, 2, 3, 4, 5, 6 karı aşı olmuş bu. 3 kişi eksik. Nerede o diğer 3 kişi?
3 kişimizde bir tanesi haşhaşını kavurur, ezmesini yapar, 7 olur.
Görünmez.
Bir tanesini de kazanını getirmiştir, 8 olur. Bir tanesi de altının ateşini yapar, eder 9.
Bu yemeğin adı bundan sonra 9 çiçek bir böcek aşı.
Evet. <laughs>
Çünkü 9 çiçek yapacak, bir tane böcek gelecek, homini gırtlak götürecek. Evet. Bir tadına bakabilir miyiz acaba? Bu ne kadar zamanda pişiyor? Çok uzun mu sürüyor pişmesi?
3-4 saat.
Sabah 9'da.
Mısır ve nohudu köbeğinden dağılma yapar piştiği zaman. O zaman lezzetini vermiş olur. O yüzden akşama kadar kaynama yapıyor.
Ya bir tam gününüzü alıyor yani bu sizin.
Evet, bir tam günümüzü alırsın.
Bu genelde düğünlerde, derneklerde mi yapılır?
Önceden kızın çeyizlerinde yapılırdı bu.
Kızın çeyizi bu mu?
Kız çeyizlerinde dediğimiz şey oluyordu artık. Altın çevirme deriz gelen misafirlerimize. Akşamları tepsi olarak sinilere dizerdik. Yanında fıstığımızı koyarız, cevizimizi koyarız. Gelen misafirlerimize ikram ederiz.
Yani senin porsiyonun böyle olabilir. Hani sen o kadar yiyebilirsin hani. Benim porsiyon o kadar olmasın belki Karakaya ablam benimle. Daha az.
Olsun ya, ağırdaşı kimse yerinden kıpırdatamaz.
Kim kıpırdatmaya kalkmış? Hangi münasebetsiz bu ağır taşı yerinden kıpırdatmaya kalkacak?
Sen ye ye. İyi oluyor.
Öyle mi?
Ha.
Bir tadına bakalım. Efendim 9 karı aşı. Acı biber bayılır.
<laughs> Ay.
Acayip pratik bir yemek. Tuzlu bir arada tat. Sen tut onu öyle. Çok yakıştı öyle. Evet. Kız çeyizi işte. Kızımız ve çeyizi. Çok güzel ama.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.